Mavi nurdan bir ırmak. Yine kapıda kara geceler vay çileli başım. Ortasında kışın iyice beter. Aa.
Kötü kalpli cadımız kim?
O da ben oluyorum canım. Ay relax Duru'cuğum. Oyun bu sadece değil mi? Pardon. Aha. Ay çok komik. Ay yok artık. Hayır. Ay bana takipçi geliyor. Ya! Fenomen oldum. Ne denir? Ay parladım. Vallahi. Bakın parladım. Ama dikkat edin gözünüzü almayayım. Ay hele.
Küçük Hazal siz misiniz?
Küçük Hazal. Hazal küçük olmasın o. Ay gitti mi? Ay! Kızım salak mısınız? Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Ay!
Ay ne ay?
İyi be tamam. Kalmadım sizin mahallenize. Ayrıca bir şey söyleyeyim mi size? İğrenç bir ortamınız var. Köy peynirleri sizi.